Mavi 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 mavi.
Emin misin?
Aslında hayır. İki bana ne?
Sen bir pelerin. Dans etmeyi bırak ve devam et. Bu yanlış. Ne? Boş ver. Şimdi sıra sende Sofya, benim prensesim.
Benim adım Emma ama bu sefer bu sinir bozucu adama göz yumacağım.
Her şey yolunda Charlotte. Tebrikler.
Şanslı madeni paramı buraya düşürdüğüme eminim. Nerede?
Ne sipariş ediyorsun Thanos? Çok oyalandın.
Bekle. Sanırım anladım. Soda benim bu sıranın doğru olduğunu söylüyor.
Hepsi doğru. Tebrikler. Bu yanlış. Renkleri karıştırdın. Hey, hemen oradan çık.
Sakin ol. Sadece geçen King Kong'un peşinden gidiyordum. Hepsi bitti. Blokları yerleştirdim.
Tebrikler, doğru. Şimdi bu, bekle, burada ne oldu?
Hiçbir şey yok. Ben sahtekar değilim. Sadece bloklarınızı buraya yerleştireyim.
Ortadakini mahvettin. Oynamak istemiyorum. Eğer yaparsan sana bu lezzetli atıştırmalığı vereceğim. Yaşasın. Karnımı doyurmak istiyorum. Neden orada takılıyorsun?
Venom'u gördüğümü sandım ama yanılmışım. İşte siparişin.
Tamam, sıra sende. Kalamar patron.
Şimdi bu meydan okumayı yapıyorsun. Ve hayır demeyi aklından bile geçirme. Çünkü modunu biyografindeki bağlantıdan açtım.
Hafızam harika. Bu yüzden beğeni bırakmayan herkese dirsekle küfretmenin yanı sıra sıralamayı da hatırlayacağım. Çok kolay.